Merhaba arkadaşlar. Hmm, bugün aynen hesap değiştirdik.
Bugün hacker geldi arkadaşlar. Hoş geldiniz. Selma ben hacker oldum. Bu arada iki bin yirmi bir yılı kutlu olsun.
Yani iki bin yirmi bir yılınız kutlu olsun. Ne burada finish line tamam.
Selma Build Battle oynuyoruz.
Build battle.
Build Battle'ı mobilden ilk oynayışım bilgisayarda koydum.
Evet.
Biraz önce bir milyon Robux çıktı. Selma bana kusmuk verdi. Çok güzel bir şey olmuş.
Çok güzel.
Selma.
Boş ver ya şimdi. Sen şu yapmaya odaklan şimdi ya.
Selma finish line.
Ben her zamanki yaptığım finish line'ı yapacağım.
Finish şeyi yapıyorum. Ya ben parlak mı yapsam ya?
Ben çarpı dört ile yapıyorum.
Aynen ben de çarpı dörtle yapıyorum.
Çarpı dört ile basit oluyor ya. Dur şöyle.
Allah'ım yapamadım ya. Ayas'ta şu an süre arttır, arttır şeyi bir
Süre arttıramıyoruz. O ay gariptir ki bizim birkaç Robux'umuz vardı. Onların bazılarını biri hackerlık yaparak harcamış.
Ya sen bin altı yüz almıştı. Bari önceki Robux'ları harcamıştık Selma şükret.
Ay, aynen. En azından hepsini harcamamıştı hacker. Neyse. Neyse biz şimdi yapmaya geçelim.
Abi galiba kimin harcadığını biliyorum.
Kim?
Galiba.
Kim? Söylesene.
Mubi. Bilmiyorum ya biri işte bilmiyorum P değil. Bilmiyorum.
Neyse ya. Hı.
Selma'cığım ben arabalar da yapacağım.
Araba da yapacağım.
Sen oyun linkini artık verelim ya. Hiç oyun linki vermiyorum.
Aynen ya. Hiç vermiyoruz. Neyse veririz. Tabii vermeye çalışırız diyelim.
Selma ben ne yaptım? Ben ne yaptım?
Bir dakika şöyle. Aa, şuraya koymamışım. Eşit oldu mu? Olmuş evet.
Selma'cığım yap ya.
Tamam, şimdi şu bayrağı da yapayım ben. Evet. Hop. Aşağı geliyor. Ha. Neyse. Of arkadaşlar inşallah ben kazanırım.
Selma sen kazanamayacaksın ben söyleyeyim sana.
Sen ne yapıyorsun şu an?
Finish line yapıyorum. Ne yapıyorum?
Yani nasıl bir finish line yapıyorsun? Ben bildiğin yapıyorum yani. Hani yapıyordum ya. Arkadaşlar yapıyorum işte. Her zamanki yaptığım şey. Ömer'le hesap değiştirdik.
Ben yaptım.
Yaptın mı?
Neyse sayılır sayılır. Dur bir ya ışığı az.
Şöyle şöyle.
He tamam tamam.
Şöyle evet. Şimdi şuraya da yeşil bir şey yapayım.
Selma ben yeri yapacağım. Çimenleri yapacağım.
Çimen? Ha nasıl yapacağım şimdi çimeni?
Yapacağım yapacağım. Sen görün.
Hatta dur ya da ben şu şeyleri sileyim. Öyle yapayım arkadaşlar. Şöyle yapayım bence.
Sen ben yapacağım. Hatta iyi yapacağım.
Evet Ömer. Bu videoya kaç like gelsin?
Ha yılbaşı için bilmiyorum ya.
Hiç atmıyorlar ki. Doğru düzgün ben
Ömer ya öyle deme neyse. Neyse biz yapmaya geçelim de. Şöyle. Evet.
Evde tadilat mı oluyor?
Evet Ömer, sen nasıl yapıyorsun evine? Anlat.
Ev yapmıyorum ki.
Ama ne evi ya <laughs> hakikaten. Ben şuraya araba yapmaya çalışıyorum. Pek araba yapamıyorum da ben. Nasıl yapacağım arabayı ben şimdi?
Ya oğlum ben çimenleri yapamadım.
Ben araba yapıyorum şimdi. Tabii yapmaya çalışıyorum. Diyelim arkadaşlar. Evet. Evet.
Ya hiç çimen yapamayacağım.
Yapamayacağım mı?
Çimen vardı.
Evet. Şu camı nasıl yapacağım ben şimdi ya asıl? Şu camı nasıl yapacağım? Ya benim arabam bir saçma oldu ya, neyse. Boşver. Allah şu şöyle şöyle.
Ama ben sondaki çimenleri yapabildim.
Yaptım. Evet. Ya bir dakika kaldı ya. Neden bir dakika kaldı? Neden bir dakika kaldın? Neyse. Şurada şöyle basanlar da geçer böylece. Evet ben yaptım mı? Resmen ben yaptım. Ömer sen nasıl yaptın? Anlat bize.
İyi iyi bence iyi.
İyi yaptın ha? Tamam. Ha, tamam. Sildim. Tamam. Dur, şöyle de yaptım. Benim finish line'ım hazır. Şöyle ben şunu çarpı iki ile yapayım da bari. Şöyle. Evet.
Selma. Ya ben
Ben yaptım. Çok güzel oldu benimki.
ya benim garip oldu.
Boş ver. Şöyle yap.
Selma benim yine kalp ver please.
Peki. Bir de başkalarınkine de göz atarız.
Allah'ım benim yine kötü ya. Ama ben çimleri de yapmaya çalışıyorum.
Tamam. Evet benimki çok güzel oldu söyleyeyim ya. Benimki çok beğeneceksin bence. Bence benimkini çok beğeneceksin sen.
Hmm, bakalım göreceğiz.
Tamam göreceğiz.
Submit abi.
Evet.
Selma.
Ben birinciyim.
Tamam. Şimdi tamam.
Ay aa bu ne?
Ben buna dört verdim. dört verdim buna ben. Ha, güzel yani.
Yani
Bu yüzden ya güzel olduğu için ben dört verdim. Evet. Bakalım. Diğer linkin nasıl olacak?
bu ne?
Bu ne ya? Ben bunu üç vereceğim. Ömer şuraya gelse bir seni görsünler ya.
Ben de üç verdim. E zaten görmeyeceğim.
Şuraya olsun bir insana. Heh, burada.
Aa.
Hacker.
Ama bazı Robux'ları ben harcadım, onu söylemem gerekiyor.
Aa. Ben de diyorum ki o kadar. Neyse. dört verdim ben buna.
Ay üç.
dört.
Ya oğlum birazcık kolay ya.
Tamam.
Oğlum oyuncak araba mı yaptın? Spor makinesi mi yaptın?
Hani hani. Garip oldu.
Abi bu ne hayvan?
Kalp. Ya. <laughs> Hani at, at yarışları oluyor ya, onu da yapmış olabilir.
<laughs> Aa, bu ne ya?
Bu yani.
Ay.
Kusmuk.
Oğlum aslında birazcık güzel. üç.
Ya ben kusmuk verdim.
Ama şuraya neden bir şey koymadın? Onu anlamadım.
Bir şey koymamış oraya ya resmen.
Bu ne? Oğlum ne yapıyorsunuz siz?
Shadow. üç.
Abi hakikaten biraz üç de diyelim.
üç üç üç.
Aynen abi üç üç üç.
Evet, evet. Bu da benim. Bu da benim favori karakteri. Kendiminkine kalp verdim. Abi dakika, bunu kim yaptı? Ben böyle yapmadım.
Ben ben ben.
Ana ben de diyorum ki bu benim mi diyorum ya. Karıştırmışım.
Sen ne verdin?
Kalp gerçek. Kendiminki sanıp kalp verdim.
üç. Aa bu ne ya? Aa çok güzel atlı <laughs> şöyle.
E, çok güzel böyle ipi yapmış buraya.
Güzel. Bu ne?
Bu ne? Ha, bence bu olur ya. Şurayı insan yapmış.
Ya insan, insan burada mı olur Selma ya bir şey.
Şurada da bir şey.
İnsan burada mı olur?
Bu da biraz garip yapmış. Ben buna kalp verdim de neyse ya.
Hani hayır.
Boş ver. Ha, boş ver ya. Aa, benimki neden çıkmadı?
Aa Allah Allah.
Aa, çıkmadı resmen.
Allah Allah.
Resmen çıkmadı ya.
Abi what?
Neyse, oluyor böyle şeyler. Şimdi şu... Evet. Şöyle. Evet. Benim. Aa, başka biriymiş bu ya, aman. Neyse boşver. Ama benimki neden çıkmadı? Benimki çıkmadı ya resmen. Neyse. Build battle. Hangi build seçelim?
Hangi?
Aa, meteor mu desem, potato mu desem.
Potato, bot, potato, potato, lighthouse neydi ya?
Aa, lighthouse aslında güzel olabilir. Lan potato ne? Nasıl yapacağız lan potato?
Domates miydi o?
Potato neyse lan patates. Evet.
Patates. Patates mi? Kızarmış patates yaptı şimdi.
Ya oğlum nasıl patates yapacağız?
Ana ya benim finish line'ımı göstermediniz he siz?
Oğlum nasıl yapacağım?
He siz benim finish line'ımı göstermezsiniz. Ne saçma ya.
Aa ben McDonald's yapacağım.
McDonald's mı yapacaksın?
McDonald's hani oluyor ya böyle. Küçücük paket yapacağım.
Aynen McDonald's şey yap. İçine de patatesler.
Aynen. Aynen öyle yapacağım.
Çok güzel. Ya şu benim finish line'ımı göstermezsiniz ya. Ne?
Sen, sen o zaman delete'de miydin?
Ya submit yapmadım. Submit build mi yapmak gerekiyor?
Evet.
Neyse sildim. Bir dakika olmadan sildim.
Dur bir saniye.
Neyse şimdi ben o zaman çarpı dört ile şu McDonald's şeyini yapayım. Hmm.
Yok ya, çarpı dörtle yapma ya gerçekten.
Çarpı dört ile yapıyorum. Şöyle. Şöyle yapayım. Şöyle. Evet.
Selma.
M şeyini yaptım ben şu an. Bir saçma oldu ya neyse.
Sadece M yapmayacağız. Paketini yapacağız Selma.
Tabii ben şimdi kırmızı paketini yapıyorum McDonald's'ın.
Kırmızı mıydı? Ben turuncu yapıyorum.
Kırmızı. Paketi kırmızı, sen nereden bilmiyorsun neyse. <clears throat> Hı.
Var ben yapabilirim. Yapmayabilirim.
Hı.
Yani güzel olabilir, olmayabilir.
Hmm. Benimki iyi oluyor bence ya. Böyle geniş bir paket görmedim ben. Şuralarını <clears throat> kaldırayım. Kenarlarını da kaldırayım şöyle. Birazcık ince olsun. Şimdi kızarmış patateslere geçiyoruz.
Patatesler sarı.
Sarı. Evet sarı. Ya McDonald's yaptığımızı anlarlar mı acaba ya?
Anlarlar bence, söyleyeyim. Ya oğlum red nerede? Aha.
Ben teker teker yapıyorum patatesleri. Ya benim paketim bir saçma oldu ya. Saçma oldu benimki.
Neyse o zaman ben bir geniş paket yapayım ya. Boşuna silmişim.
Var ya süre arttırma olsaydı keşke.
Maalesef on dört Robux'umuz var. Maalesef.
Video için bile harcadım sadece.
Harcardık evet ya. Neyse. Neyse artık harcadık. Yapacak bir şey yok. Ben McDonald's'ımı yaptım.
Söyleyeyim.
Yapmayayım. Şuraya da bari renklendirmeler yapayım da. Şurada renklendirmeler. Böyle başka renk koyayım. Ha. Evet arkadaşlar. Şuraya da şöyle koyacağım. Ha. Ömer sen de bir şey söylemiyorsun ya.
Evet pek söylemiyorum çünkü bu yapıyorum.
Seninki nasıl oldu peki?
İyi oldu. Ama, ama ben M'yi yapamayacağım.
Ben M'yi yaptım. Yani yaptım. Sen nasıl yapamadın?
Ya ben yapamayacağım.
Şöyle. Şu renklerden de koyacağım. Evet. Bak ne oluyor ya? Şöyle önünü de şöyle kaplayayım ben. Ya başka renk kalmadı galiba. Neyse.
Ya ben yapamayacağım.
Ben submit dedim. Hadi bakalım. Submit build yaptım ben. Evet.
Ya olmuyor.
Potato, patates. Aslında ya bir tabağın içinde de patates yapabilirdik. Neyse. Ben kendime yine submit dedim. Böyle yapalım.
Aslında edit build diyor ya, aslında yapabilirsin hala.
İstemiyorum ya. Bir dakika kalmış. Hap, ne oluyor ya? Neden düştüm?
Ya abi patatesleri yapamayabilirim.
Ben yaptım. Birer birer yaptım ben. Şurada durayım ben. Şöyle. Hmm. Evet, bu kimmiş? İsmi gözükmüyor bunun. Şuna gideyim. Gidemedim, denize düştüm. Ben de bir denizi keşfedeyim bari. Ya, incecik bir deniz. Neyse. Evet, sen nasıl yaptın? Aa, ne oluyor?
İyi sayılır.
Sayılır. Sayılır. Tamam. Bu ne? Ben bir saçma sapan yüzüyorum. Neyse. Şöyle. <laughs> Evet. Bunu da... Ah, bakalım şimdi kim birinci olacak?
Abi aslında iyi ya. Benimki iyi Selma.
Tamam, beş dakika sonra videoyu kapatalım. on beş dakika oldu. Yani diğer turdan sonra artık kapatırız yani. Evet. Sabitledim mi?
He iyi.
Evet, süre de bitti zaten. Bu, bu ne ya?
Selma bir şey diyeceğim. Bu patates olduğundan emin misin?
Ya hayır, ben yapmadım ki bunu. Good demiş bir de, good. Neyse ya.
Ya benimki güzel dedim Selma.
He, o kişiydi, tamam.
Benimki
Ömer sen demişsin onu. Minus bu good.
Benimki güzel dedim. Benimki güzel.
He, he sen dedin he, tamam. Peki.
Ya Allah'ım siz gerçekten patates ya.
Bu ne ya? Bu hiç patates saymam ben buna. Ben bunu hiç patates saymam. Sanırım adam anlam anlamamış, öyle yapmış. Adam anlamamış, öyle şey yapmış işte. Benim bu it. Bak benimki nasıl oldu?
Sen ooo.
Nasıl olmuş? Nasıl olmuş? Şu ince şeyler de patates. McDonald's olduğunu anladı adam var ya.
Aynen aynen McDonald's olduğunu.
Adam McDonald's olduğunu anladı. Yum. Oo, cool.
Uuu cool dediler.
Ben de kalp vermiştim. Ha.
Ya oğlum benimki ilk üçe girer.
Oo, bu. Ha bu haşlanmış patates falan yapmış ya. Ama kusmuk. Verdim.
Oğlum.
Bunlar resmen patates yapmamış.
Oğlum benimki ilk üçe girecek.
<laughs> Benim ilk bire girerse ne olacak?
Oğlum bunlar gerçekten patates mi? Evet yapıyoruz. Patates mi yapıyoruz?
Patates mi yapıyorsunuz hakikaten? Ay ne oluyor ya? Bu ne, ben hiç anlamıyorum ya.
Abi bu ne şimdi?
Bu hiç anlamıyorum ben bunları. Hiç anlamıyorum.
Yo oğlum hepsine kusmuk verdim sayılır. Seninkine değil tabii. Oo!
Ne oldu?
Ben birinci oldum.
Aa, ikiye girdim.
Ay.
Ha, ikiye girdim ben. <laughs> Tamam göster.
Easy. Selma benim en güzel.
Tamam Ömer, o zaman diğer turdan sonra bitiriyoruz, tamam mı? Videoyu.
Selma ben de screenshot alayım dur bir ya.
Tamam.
Abi screenshot.
Screenshot al. Ben de şöyle almaya çalışayım. Aa, alamadım ya, neyse.
Bak iyi iyi.
Evet. <laughs> Bloxia var.
Abi bak blok siyah var, çok güzeldi.
Bir dakika, ben Bloxia var yapamıyorum ki. Bloxia var yapamıyorum. <laughs> Ben Bloxia var yapamıyorum. Neyse bu turdan sonra bitiriyoruz, tamam mı?
Aynen ama çok güzel yapmışım patatesi. Ya onun blok siyah vardı. Dur bir ya.
Bloxia vardı, ben düz bakarak yapmayacağım ya.
Altında gri bir şey var neyse ya.
Yani ben alta bakarak yapacağım. Ve sarı, sapsarı olacak. Ya da tamam ya, ben bir düz bakışlı yapacağım. Kararımı verdim. Düz bakışlı yapacağım. İlk bu şu altını yapayım bunun. Evet, çok durmuyor. Evet. Şöyle. Haydi bakalım, inşallah kazanacağım.
İnşallah ben kazanacağım.
Hayır, ben kazanacağım. <laughs> Sessiz oldu ya. Şöyle. Ne oldu ya? Hı.
Var ya Selma ya. O patatesi çok sevdim ha. Kendi patatesimi yiyesim geldi.
Yesin mi geldi? Daha bu sabah yedik ya.
Ya oğlum ya bizimki kızarmış patates. McDonald's.
Benimki de kızarmıştı. McDonald's'ınki de zaten kızarmış oluyor ya. Öyle. Öyle. Evet. Acaba bakalım benimki kaçıncı olacak şimdi. Bakalım şimdi şöyle. Şöyle. Evet. Şöyle. Evet şimdi o zaman bir de şöyle yapayım. Evet. Evet. Benim bir benim gibi garip olacak ya. Resmen söyleyeyim. Şimdiden uyarı. Şimdiden uyarı veriyorum. Allah. Ben alta bakarak yapsaydım keşke ya. Böyle düz bakışlı olmuyor.
Düz bakışlı hiç olmuyor resmen.
Hay ama ya.
Neyse ben şimdi şu kafasını yapayım şunu. Şöyle şimdi. Evet. Şöyle şöyle. Şöyle neden koymuşum? Şimdi şunu da bir gözle.
Sema güzel. Benimki müthiş.
Müthiş mi? Gerçek.
Ben tahtadan yapıyorum ama.
Hmm, tahtadan. Evet, şuraya da ağzı koyayım bari. Ben pek az o ağız olmaz da. Acaba nasıl oldu benimki?
Sema ben sana win kasıyorum, farkında mısın?
Win mi kasıyorum?
He sana. Win kasıyorum ya sana.
Ya şöyle.
Farkında mısın?
Farkında değilim. Şuna böyle bir ellerini yapayım da şimdi. Ya iki dakika kaldı ya. Şimdi iki dakika kaldı. Nasıl yapacağım? Şimdi şu Roblox logosunu yapmak var. Arkadaşlar. Şu Roblox logosu da nasıl yapacağım şimdi? Ondan sonra şu Roblox'u kaldıracağım da. Evet. Evet. Hop. Nasıl yapıyorsun? İyi gidiyor mu?
İyi.
Evet. Hocam şunları kaldırayım da şunları siyah yapacağım. Evet.
Var ya Sema çok keyifli.
Keyifli ama bu turun sonucu da açıklansın, öyle bitireceğiz. Hmm. Bu ne ya? Keşke öyle bıraksaydım da. Neyse ya arkadaşlar, artık yapacak bir şey yok. Oldu mu? Benim Bloxy avardım oldu. Tam benim Bloxy avardım oldu ya. Çok güzel oldu.
Tam olarak emin misin?
Çok güzel oldu benimki ya resmen. Resmen benimki güzel oldu bence. Ya bence benimki iyi oldu. Güzel oldu bence, benimkini beğeneceksiniz.
Bence onlar benim yeni bence.
Sen gene gene şunu yapıyorsun yani, değil mi?
Tahta tahta.
Benimkini beğeneceksin bence. Çok güzel oldu ya. <laughs> Çok güzel. Ben kendimkine aşık oldum. <laughs> Neyse. Ben şimdi submit yapamıyorum. Çok güzel oldu. Neyse arkadaşlar. Ben submitledim. Tamam. Bloxy Award. Yaptın mı? Yaptın mı Ömer? Yaptın mı?
Yaptım.
Bakalım.
Ay inşallah benime gider.
Bir videonun sonunda bakalım kim kazanacak.
Çünkü submit yapmadım. Ya Bloxy bak.
Bu ne ya?
Aa şurada kalp yapmış. Abi.
Ama ama ama
Hiç ya. Abi kalp yapmış buraya. Bak.
kalp mi yapmış? Resmen. Kalp yapmamış da bir garip olmuş. Evet. Siz Bloxy Award mı yapıyorsunuz resmen?
Oğlum bu ne ya?
Benimkini siz çok beğeneceksiniz yalnız.
<laughs> Ya sen benim yeni beğeneceksin ya.
Benimkini hepiniz çok beğeneceksiniz. Ee, sen de benimkini göreceksin.
Ya bu ne, tövbe estağfurullah.
Oha.
Ördek.
Oha. Bak Roblox şey şu önde. Şu önde.
It's dog.
Ha, çok güzel ama arkadan bakarsan olmuyor. Önden bakman gerekiyor.
Tamam tamam önden baktı.
Bu ne ya?
Altına yazıları da yazdım.
Ya böyle bir şey mi?
Ya Selma bak altın işte.
Böyle Bloxy Award mı olur?
Selma bak verdin değil mi?
<laughs> Verdim verdim.
Ya abi ya.
It bu spinning.
Var ya benim beğeneceksin. Ya oğlum neden kupa yapıyorsunuz?
Yani bildiği kupa yapmış. Ama ya keşke kalp verseydim ya. Kupa da iyi. Kupa da Bloxy Award gibi bir şey.
Ne verdin ki? Abi güzel ya. Bu ne?
<laughs> Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.
Ah.
Yok yok yok.
Abi şaka yapmayın ya. Ya gerçekten yuh.
sekiz level. Üçüncüyüm. Üçüncüyüm. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.